Din ve Ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programıyla birlikteyiz. Kur'an-ı Kerim'de saygı duyulması emredilen 4 aydan biri olan Muharrem ayı içerisindeyiz. Muharrem ayı, Peygamber Efendimizin hürmete layık olarak nitelendirdiği mübarek bir aydır. Allah Resulü, Ramazan'dan sonra tutulan en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurarak bize bu ayda oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Bugün Muharrem ayı ve faziletlerini konuşacağız. Program konuğumuz Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Vaizi Ramazan Dağlı. Hocamızın ilgili sohbetini şimdi dinleyebilirsiniz.
Kıymetli dinleyenlerim, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün sizlerle Muharrem ayı ve faziletini değerlendireceğiz. Her dinin, milletin kutsal veya diğer zaman dilimlerinden farklı kabul ettiği kendine özgü belirli gün ya da ayları vardır. Yüce dinimiz İslam'da da bu tür gün, gece ve aylar şüphesiz ki mevcuttur. Allah Celle Celaluhu zamanı yaratandır. Zamanın kıymetini idrak etmek, anlamak, değerlendirmek üzere bizler için hem ayetlerde hem hadislerde dikkat çekici mesajlar vardır. İnsan hayatında önemli bir yere sahip olan ilim, amel, servet ve diğer birçok değer zaman içinde elde edilebilmektedir. Zamanı gerektiği şekilde değerlendirenler hem dünyada hem de ahirette huzuru yakalayacaklardır. Zira Kur'an-ı Kerim'de zamanın öneminin bir sure ile vurgulanması gerçekten anlamlıdır. Cenab-ı Hak innel insane lefî husr. İnsan zarardadır buyuruyor. Kimler zararda olanlar? Allah'a iman etmeyenler, kulluk şuurunda yaşamayanlar, dünya hayatını nefislerinin ve şeytanın yönlendirmesi ile boş geçirenler zarardadır. Hani Kur'an'ın en kısa suresi olarak bildiğimiz Asır suresinde Bismillah vel asr, Cenab-ı Hak zamana yemin ediyor. Yani bu mutlak bir Asır olarak, yüzyıllık zaman dilimi olarak, ikindi vakti olarak veya herhangi bir zamanın parçası olarak değerlendirildiğinde insan için zamanın ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam da ni'metani mağbunun fihima kethirun minen nas es-sihhatu vel ferag. İki büyük nimet vardır ki insanlar bu konuda aldanıyorlar, habersiz olarak yaşıyorlar. Bunlar sağlık ve boş zamandır buyurarak dikkatlerimizi çekiyor. Zaman kavramı yaratılmış varlıkların ömürleri içinde yaşadıkları bir süreçtir. Yüce kitabımız ömrü en güzel şekilde değerlendirmeyi bizden istiyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah hayatı ve ölümü hanginiz daha güzel kulluk yapacak diye yarattı buyurarak işte verilen ömür süreci içerisinde Allah'a en güzel şekilde kul olmayı, onu tanımayı, onu sevmeyi, ona yönelmeyi, onun rızasını kazanacak güzellikler içerisinde yaşayarak iman ile ölmeyi, cennet nimetlerine kavuşmayı mümin hedeflemeli. Şüphesiz ki zamanı yaratan Allah, günü, ayı, yılı en güzel şekilde düzenleyerek önümüze koyan Cenab-ı Rabbul Alemin. Yüce Allah bu gerçeği ayeti kerimede şöyle ifade buyurmakta. Şüphesiz Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4'ü haram aylardır. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Öyleyse o aylarda kendinize zulmetmeyin. Tövbe suresi 36. ayet bize bu gerçeği en güzel şekilde hatırlatıyor. Haram aylar cahiliye devri uygulamasına göre hürmet edilmesi gereken, savaş yapılması ve kan dökülmesi yasak olan kameri aylar demektir. Haram aylar nitelemesinin bu aylarda yapılacak ibadetlere daha çok sevap, günahlara ise daha çok ceza verilecek olmasına dayandığı ifade edilmiştir. Bu aylardan Muharrem 1. Recep ayı 7. Zilkade 11. ve Zilhicce 12. aydır. Yani bu hicri takvime göredir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda haccı sırasında Mina'da irad ettiği hutbesinde şöyle buyurmuştur.
İşte zaman hakikaten Allahu Teala'nın gökleri ve yeri yarattığı günkü durumu gibi bir devre girdi. Yıl 12 aydır. Bunlardan dördü haramdır ki üçü birbirinin ardında Zilkade, Zilhicce, Muharrem, biri de Recep ayıdır. Bu dört ayın hürmeti öteden beri gelen dini bir uygulamadır. Hazreti İbrahim ve İsmail aleyhisselam zamanından beri Araplar bu esasa riayet etmişlerdir. Cahiliye devrinde bile buna riayet edilmiş, yani kıymet verilmiş, haram aylarda savaş yapılmamıştır. Yılın bu dönemi bir barış zamanı olmuştur. İslam'ın gelmesi ile barış genel bir prensip, savaş ise saldırıya maruz kalma ve tebliğe engel olunması hallerinde zorunlu bir durum haline geldiği için haram aylar uygulaması da kalkmış oldu. Muharrem ayının ayrıcalığına gelince neden Muharrem Müslümanlar için kıymetlidir? Haram aylar içerisinde Muharrem ayının ayrı bir yeri ve önemi vardır. Bu ayrıcalığı Muharrem adından da fark etmek mümkündür. Zira Muharrem kelimesi haram kılınmış, hürmete layık anlamlarına gelmektedir. Kısacası haram aylar uygulamasının genel adı anlam itibarı ile bu aya özel bir ad olarak verilmiştir. Bu özel uygulama şüphesiz Muharrem ayına atfedilen önemin bir yansıması olarak değerlendirilmelidir. Aynı önem İslam kültür ve tarih sürecinde de devam ede gelmiştir. Zira İslam, Hazreti İbrahim'in aleyhisselamın tebliğ ettiği Hanif dini esaslarının devamı niteliğinde olması sebebiyle o geleneğin değerlerini de taşımış, onlara sahip çıkmıştır. Diğer yandan İslam'ın ortaya çıkışından itibaren Muharrem ayı dini, sosyal ve tarihi önemi haiz olarak önemli konulara sahne olmuş. Bu durum Muharrem ayını İslam kültürü açısından daha ön plana çıkarmıştır. Peki bunlar nelerdir? Yani Muharrem ayını önemli kılan özellikleri kısaca sıralamak gerekirse, birincisi Hicri yılbaşının Muharrem ayı içerisinde kabulüdür. Yani Muharrem ayı 12 ay ve 355 gün olan kameri ay takviminin ilk ayı olmasıdır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye olan hicreti takvim başlangıcı olarak kabul edilmiş. Hazreti Ömer devrinde Yılbaşı olarak da Muharrem ayı yılın başlangıcı olarak kabul edilmiş ve Müslümanlar bu takvimi kullanmaya başlamışlardır. Yine Muharrem ayını faziletli kılan önemli bir olay da Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ve birçok peygamberlerin değer verdiği önemli hadiselerin gerçekleştiği 10 Muharrem olarak bilinen Aşure gününün içinde olmasıdır. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Yahudilerin Aşure günü oruç tuttuklarını gördü. Bu nedir diye sordu. Bu hayırlı bir gündür. Bu Allah'ın İsrail oğullarını düşmanlarından kurtardığı, bu sebeple de Musa'nın oruç tuttuğu gündür dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben Musa'ya sizden daha yakınım ve layığım buyurdu ve hem kendisi bugün de oruç tuttu hem de başkalarına oruç tutmalarını tavsiye etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşure günü orucunun bir önceki yılın günahlarına kefaret olmasını Allah'tan umuyorum müjdesiyle bu orucu teşvik etti. Tabi Ramazan-ı Şerif'in farz kılınmasıyla birlikte, yani Ramazan ayında bir aylık oruç Allah tarafından farz kılınınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda müminleri serbest bıraktı. Ama Ramazan ayından sonra tutulan faziletli orucun aşurede tutulan oruç olduğunu da hatırlattı ki Müslümanlar bugünün kıymetini bilirler. Çünkü bugün de rivayetlere göre 10 Muharrem Aşure gününde Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin tufandan kurtulup Cudi Dağı'na Aşure günü oturması, yani tufanın bittiği gün olması, bilindiği üzere Hazreti Nuh Aleyhisselam Allah'ın emri üzerine kendine inananları yaptığı bir gemiye bindirmiş, tufan gerçekleşince inanmayanlar suda boğularak helak olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim bunu bize detaylı bir şekilde anlatır. Hatta bu boğulanlardan birisi de Nuh Aleyhisselam'ın kendi öz evladı, çocuğudur. Nuh Aleyhisselam bir baba şefkatiyle, Ya Rab, evladımı, oğlumu elimden aldın.
Hitabına Cenab-ı Hak asla o senin evladın değil, onun yaptığı Allah'ın hoşnut olmayacağı çok yanlış bir davranıştır. Yani anne ve baba bu anlamda evladının iman ehli olması için ahirette kol kola beraberce cennete gireceği faziletli bir evlat olması için gayret etmeli. Sadece evladım deyip onu dünya hayatında dilediği gibi yaşasın, dilediğine ulaşsın değil, ahiret hayatında da Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacak bir kullukla cennete ve onun cemaline nasıl ulaşır kaygısını gütsün mesajı vardır bu olayda değerli dinleyenlerim. Aynı zamanda Hazreti Adem aleyhisselamın tövbesinin kabul edilmesi, Hazreti İbrahim aleyhisselamın Nemrut'un ateşinden kurtulması, Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf aleyhisselama kavuşması, hatta bazı rivayetlerde kuyudan çıktığı günde söyleniyor. Yani Yusuf aleyhisselam ile babası Yakup aleyhisselamın birbirine kavuşması Muharrem ayı içerisinde olmuştur. Hazreti Musa ve İsrail oğullarının Firavun'un zulmünden kurtulmaları 10 Muharrem Aşure günü gerçekleştiği rivayet edilen olaylar arasındadır. Yine Hazreti İsa ile ilgili Davut Aleyhisselam'ın tövbesinin kabulü ile ilgili rivayetlerde nakledilmektedir ki, yani peygamberlerin hayatında önemli bir yer tutan Aşure günü Muharrem ayının 10. günüdür ki Muharrem ayı zaten İslam literatüründe, geleneğinde haram bir ay olarak, yani kendisine saygı gösterilmesi gereken bir ay olarak ifade edilir ki aslında zamanın tümünü en güzel şekilde Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirmek ve Rabbimizin rızasını elde etme gayretini her an canlı tutabilmektir. Tabii 10 Muharrem'in Müslümanlar için hakikaten gönülleri hüzne boğan, müminleri gözyaşına sevk eden, düşünce ve tefekkürümüzü derinleştirerek İslam kardeşliğini nasıl tesis edebiliriz sorusunu sorduran acı bir olay da mevcut. Emevilerin ikinci hükümdarı Yezid zamanında Hicri 61, miladi 680 yılı Muharrem ayının 10. günü Cuma günü ki Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti ile sona eren tarihi olayın meydana gelmesidir. Ehli Beyt'in çok değerli bir ferdinin hayatına mal olan bu elim olay sebebi ile 10 Muharrem birçok Müslümanca yas günü kabul edilmiş, matem havasında geçirilmiş. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki Yüce Allah insanı ruh ve beden yapısıyla en güzel bir şekilde yaratmış, ona şan, şeref, izzet vermiş, ona ruhundan üflemiş ve yeryüzündeki her şeyi onun hizmetine sunmuştur. Bütün bu özellikleriyle insan, yaratılanlar arasında en seçkin ve en değerli varlıktır. Yaratılış gayesine uygun olarak yaşayan insan, sevgi dolu, merhametli, hoş, geçimli, güvenilir, içinde yaşadığı toplumla ve bütün insanlıkla barışık olandır. Bu vasıflar kuşkusuz olgun Müslümanların da belirgin özelliklerindendir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, Müslüman elinden ve dilinden insanların emin olduğu kimsedir. Mümin ise insanların canları ve malları konusunda kendisinden emin olduğu kimsedir buyurarak Müslümanlık ile güvenilirlik arasında bağ kurması oldukça anlamlıdır. Temeli barış, uzlaşma ve hoşgörüye dayanan, ismini de bu anlamlara gelen İslam kelimesinden alan yüce dinimiz birliği, sevgiyi ve kardeşliği emrederken haksızlığı, insan hayatına, kişi dokunulmazlığına ve insan onur ve haysiyetine zarar verecek her şeyi de kesin bir dille yasaklamıştır. Gerçekten Muharrem ayı içerisinde Hazreti Hüseyin gibi büyük bir şahsiyetin şehit edilmesi Müslümanlar için büyük bir acı olmuş, Müslümanları derinden etkilemiştir. Ehli Beyt sevgisi bizim için çok önemlidir. Her Müslüman bu şuur içerisinde Allah Resulü'nün emaneti olarak bıraktığı Ehli Beyt'i sevecek, onların yaşantı biçimini yani sünnete sarılmayı, onlar gibi Allah'a samimi bir kul olma gayretine girmeyi Müslüman asla hatırından çıkarmayacak. Muharrem ayı İslam kültür tarihinde önemli yeri olan bir zaman dilimini temsil etmektedir. Bu ayın önemi içinde meydana gelmiş olan önemli olaylardan kaynaklanmaktadır. İslam tarihinin en üzücü olaylarından biri olan Kerbela olayı da bu ayda gerçekleşmiştir. Bütün Müslümanları üzen bu tarihi olay, tarihin hakemliğine bırakılmalı, müminler arasında soğukluğun ve kırgınlığın sebebi kılınmamalı, bütün Müslümanlara düşen görev, Tarihin güzelliklerini yaşadığımız dönemin şartları içerisinde yeniden yaşamaya gayret göstermek, yanlış ve üzücü örneklerden ibret alarak onların tekrar yaşanmaması için ne gerekiyorsa onu yapmak, kardeşliği tesis edip birbirimize sahip çıkıp dua etmek, cenneti kazanacak amellere sımsıkı sarılmaktır. Allah bu mübarek ayın kıymetini bilen, ibadet, dua, zikir ve şükürle bu ayı en güzel şekilde ihya eden kullarından bizleri ayırmasın. Kalın sağlıcakla.
Program konuğumuz Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Vaizi Ramazan Dağlı'nın Muharrem Ayı ve Faziletleri konusuyla ilgili açıklamalarını dinledik. Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. Ankebut Suresi 41'den 45. ayete kadar. Okuyan Abdurrahman Ayaz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق. خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başkalarını dost edinenlerin durumu, kendine bir ev edinen örümceğin durumu gibidir. Evlerin en dayanıksızıysa şüphesiz örümcek evidir. Keşke bilselerdi. Şüphesiz Allah onların kendini bırakıp da başka ne tür şeylere taptıklarını biliyor. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. İşte bu temsilleri biz insanlar için getiriyoruz. Onları ancak bilginler düşünüp anlarlar. Allah gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak yaratmıştır. İşte bunda inananlar için bir ibret vardır.
Ey Muhammed! Kitaptan sana vahyolunanı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz, insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkor. Allah'ı anmak olan namaz, elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor.
Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve Seval Şimşek, spikeriniz ben Hakan Yılmaz, haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.